Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle yine çok güzel bir video ile beraberiz. Bu arada kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayalım. Bugün sizinle OSM'de avatar seçiminden bahsedeceğim. Bunun için ne yapmanız gerekiyor? Profil sayfanıza girmeniz gerekiyor. Şurada hemen bir resim var. Galatasaray forması ve Türk bayrağı var. Onun üstüne tıkladığınız zaman burada istediğiniz avatarı seçebiliyorsunuz. Yeni avatarlar geldi. Hemen bakalım. Değişik şeyler geldi. Buradan istediğinizi seçebiliyorsunuz. Ben bir antiparantez Galatasaraylı olduğum için Galatasaray avatarını seçtim. Çok da hoşuma gitti. Burada istediğiniz şeyler var. Beğenebilirsiniz. Değişiklik olur. Mesela Trabzonspor'un var. Beşiktaş'ın var. Galiba Bursaspor. Değişik takımlar var. Fenerbahçe'nin var. Ben Galatasaray seçtim. Buradan istediğinizi seçebiliyorsunuz. Kısaca bunu anlattım. Nasıl seçmeniz lazım? Nasıl yapmanız lazım? İstediğinizi seçebilirsiniz. İstediğinizi yapabilirsiniz. Bu avatarlar yeni geldi. Değiştirmek isteyenler buradan değiştirebilir. Eskiler de hemen yukarıda geldiğimiz zaman burada istediğiniz avatarı seçebiliyordunuz. İstediğinizi yapabiliyordunuz. Yani burada birçok seçenek var. Eğer ki hangisi hoşunuza gidiyorsa onu seçebilirsiniz. Bazı arkadaşlar da görüyorum, bazı arkadaşlar da görmüyorum. Belki bilmiyorlardır diye böyle bir video çekmek istedim. Çok basit. Yani burada seçim çok basit. Profil sayfasına giriyorsunuz. Avatarı seçiyorsunuz. Burada avatar seç butonu var. Ona bastığınız zaman avatarınız burada profilinizde gözüküyor ve diğer menajerler de buradan sizin resminizi görebiliyorlar. Anlatacağım başka bir şey yok. Kanalıma abone olmayı ve videoyu like atmayı unutmayın arkadaşlar. Çok güzel taktikler var. Çok güzel taktikler geliyor ama biraz daha denemem lazım taktikleri. Sizinle paylaşacağım. Çok güzel 2-3 tane taktik var. Özellikle daha önceden bahsettiğim bir şey vardı. Altı özel. Onu da inşallah sizinle paylaşacağım. Anlatacağım da bu kadar arkadaşlar. Avatar seçimi bu kadar basit. Belki bilmeyen arkadaşlar vardır diye anlatma gereği duydum. Kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Benle kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın inşallah.